Canım çok sıkkın ya. Biz 2-0'dan o maçı nasıl veririz ya? Lan 2-0'dan 2-2 olur maç ya. Şoktayım, resmen şoktayım şu an ya. Ah bizim çocuklar ya. <laughs> Şokta mısın? A101'e gir bir de. Bir de oraya baksaydın. Belki orada bulursun aradığını. Ola oğlum adamla dalga geçme. Yazıktır, günahtır ya. Yapma eyleme ya. Tamam. İkimiz de 3'te 3 gidiyor olabiliriz. İkimiz de gidiyoruz. Ama adama dalga geçme. Morali bozuk, can sıkı, şoka girmiş. Bırak alışverişini yapsın. <laughs> Bakın şimdi siz bizi dalga mı alıyorsunuz? O da bir beraberlik yaptı. Ben de bir beraberlik yaptım. Yani daha bunlar ligin ilk haftaları. Fazla şansınızı zorlamayın derim. Sonra pişman olacak sizsiniz ona göre. Bu arada yine ben bir averajda Galatasaray'ın üstündeyim. Bak Beşiktaş benim canım sıkkın. Bana değişik değişik şakalar da yapıyorlar. Orasını geçtim, zaten hala canım sıkkın. Ama sen lütfen bir sus. Kapa çeneni. Averajla benim kafamı dağıtma. Tamam? Bak ben susmam. Ben susamam. Ben ancak tinerim. <laughs> Anladın sen. Bay bay.